Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere en kaliteli Instagram takipçi satın alma sitesini göstereceğim. Hizmetler hem kaliteli hem oldukça uygun fiyatlı. Bir de arkadaşlar bu sistemde sadece ücretli Instagram takipçi satın alma değil, ücretsiz takipçi de alabiliyorsunuz. Bu videoda sizlere iki yöntemi de göstereceğim. İki yöntemi de uygulayacağız hatta. Evet, şu an Instagram takipçi satın alma işlemlerini yapacağımız hesaba da geldik. Gördüğünüz gibi beş yüz bin takipçisi de Gördüğünüz gibi beş yüz bin takipçisi var. Sizler de istediğiniz hesaba bu işlemleri yapabilirsiniz. Hiç şifreye falan bile gerek yok. Zaten şimdi nasıl yapıldığını göreceksiniz. Evet, kaliteli takipçi satın alma sitesine de geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada hızlı üyelik bölümü var. Buradan kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduğunuz bilgilerle de bu bölümden giriş yapıyorsunuz. Evet, şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Burada sadece Instagram takipçi hizmetleri değil, tüm platformların takipçi, beğeni, izlenme hizmetleri mevcut. Burada hatta görüyorsunuz Instagram servisini. E, ayrıca burada da var. Mesela bu fiyatı daha uygun ama biz bu e, videoda bu hizmeti kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi günde beş yüz bin adet gönderir. Hatta kaliteli ve eski hesaplar. İlk olarak Instagram takipçi satın alma işlemini yapalım. Bundan sonra da sizlere ücretsiz Instagram takipçi hilesini de göstereceğim. Gönderimi yaparken bu şekilde kullanıcı adını kopyalamak yeterli. Linki yapıştırdık. Ve miktarı da bin yazıyoruz. Bir dakikada bin Instagram takipçi hilesi yapacağız. Evet, sipariş oluştur dedik. Ve siparişimiz alındı gördüğünüz gibi. Siparişin durumunu siparişler kısmından takip edebiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi siparişimiz anlık olarak işleme alındı. Şu an devam etmekte yazıyor. Ee, siparişimiz gönderime devam ederken sizlere bu bölümleri de göstereyim. Bakiye ekle kısmından P T R güvencesiyle üç D güvenli ödeme yapabilirsiniz. İster havale veya E F T ile, isterseniz banka veya kredi kartı ile. Bir de beş yüz T L üzeri yüklemelere yüzde on bonus bakiye otomatik ekleniyor şu an. Ee, güzel bir kampanya. Ve hesap beş yüz bir bin takipçiye ulaşmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir dakikada bin Instagram takipçi satın alma işlemi yaptık. Burada bildirimleri de görüyorsunuz, kontrol edelim. Evet, daha bir dakika önce takip etmişler, hepsi resimli hesaplar. Instagram takipçi satın alma işlemi dışında ücretsiz Instagram takipçi hilesi yapmak isteyenler de ücretsiz kategoriye ge-, ücretsiz kategoriye geçiyor. Ve link kısmına aynı şekilde kullanıcı adı veya profil linki girebilir. Gördüğünüz gibi ücret istemiyor. sıfır T L sıfır kuruş. Sipariş oluştur butonuna basıyorum. Ve sipariş alındı. İşte sistem bu şekilde arkadaşlar. İster ücretsiz Instagram takipçi hilesi yaparsınız, isterseniz de ücretli. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.